Merhaba sayın seyirciler. Tehlikeli yarışta bugün yarışmacılar eğri büğrü yamuk yumuk bir yolda yarışacaklar. Ee, bugünkü yarış drift yarışı olacak. Evet, ilk kez yapıyoruz drift yarışı. Bir daha da yapar mıyız belli olmaz. Bugünkü yarış eğlenceli olursa, hoşumuza giderse e, daha sonra da yapabiliriz. Evet, bakıyoruz şimdi. Ona da siz karar vereceksiniz. Örümcek Adam'la başladı yarış. A grubu yarışmacıları yarışıyor bugün. Ee, Örümcek Adam, Batman, Sincap, e, Tırıvıdankus bir de Karınca Adam yarışacak. Puan tablosu da işte. Birinci sırada ben varım. İkinci sırada Örümcek Adam'la Batman var. Ha, Kara Panter'in de puanı aynıymış ya. Sonuncu sırada da Karınca Adam var. A grubunda puanlar böyle. Örümcek Adam drift yapa yapa gidiyor bakalım. Drift yapmazsa zaten yavaşlaması lazım. Kenarlara çarpmamak için mecburen drift yapmak zorunda. Evet, drift için özel hazırlanmış bir yarış parkurunda yarışıyorlar bugün. Pervaneler de var. Aha, çarptı. Tabii hızı azalıyor çarpınca. Arabası neymiş? Ee, bakayım. Truffet Nero. Ha, Bugatti'ye benziyor ama değil mi? Evet. Yarışmacılar yarışırken ben de şu yazdığınız yorumlardan okuyayım mı? Okuyayım ya birkaç tane. Evet. En son tehlikeli yarışa gelen yorumlardan rastgele seçip okuyorum. Evet. Şöyle bir bakıyorum. Erkan Ölmez Kurt. Okumayacaksınız ama yine de söyleyeyim. altmış üçüncü yarışta, yani bu yarışta Mercedes ile yarışın lütfen. Bu arada sizi çok seviyorum. Teşekkürler. Evet. Bu yarışta herkes kendi arabasını seçti. Teşekkürler. Yemen Kasimova. Abi ben Azerbaycanlıyım. Hepinize Bakü'den selamlar. Aha bitirdi.
Uçmasam var ya o.
<laughs> Bitirdi.
O.
bir dakika kırk dört saniyede tamamladı örümcek adam parkuru.
Çok hızlı oldu. Yarışı tamamladım.
Bakalım daha hızlısı çıkacak mı? Tebrikler örümcek adam.
Teşekkür ederim Joker.
Ne diyorduk? Ee, Azerbaycan'a selamlar. Murat Muradov. Yine Azerbaycan. Neden benim yazdıklarımı okumuyorsunuz? Neden ben size her bölüm yazıyorum, like atıyorum, abone olmuşum. Her defa yazıyorum ama okumuyorsunuz demiş. <laughs> Bak şimdi okuduk işte. Evet, sıradaki yarışmacı gelsin. Batman geliyor. Batman'ın arabası... Aa, bu ne ya? Bu nasıl araba? Batman, bu araba nedir?
Bu araba bir drift arabası. Özel olarak yaptırdım. İsmi de Tampa.
Tampa. Ha. Drift için özel yaptırdın demek.
Evet evet. Bununla yarışı kolaylıkla bitirebileceğimi düşünüyorum.
Haydi bakalım. Puanın örümcek adamla aynı. Ee, bakalım birbirinizi geçebilecek misiniz?
Evet, Batman yarışıyor. Siz izleye durun. E, kulağınızda bende olsun sayın seyirciler. Bakın ne diyeceğim. E, videolara yüzlerce yorum geliyor. Teşekkür ederiz. E, aslında hepsine bakıyoruz desek e, yalan olmaz. Yani çoğuna yüzde doksan dokuzuna bakıyoruz. Tabii hepsini videolarda e, okumamız imkansız değil mi? Arada bir böyle birkaç tanesini okuyoruz. O yüzden yani söz veremeyiz. Yani yorum yazıyoruz ama okumuyorsunuz falan demeyin. Aslında okuyoruz ama videoda okumuyoruz ya. Evet, yarışa devam edebiliriz. Ee, birkaç yorum daha okuyacağım birazdan. Batman'i izliyoruz. Güzel gidiyor. Hakikaten bu araba drift için tasarlanmış. Güzel gidiyor ya. Hop, evet çok keskin bir dönüş. Şurada da bir keskin dönüş var. Hop. Güzel güzel. Oha. Vurdu, önüne vurdu. Ama oha. Yanıyor ya. Ne oldu Batman? Devam etsene, hemen çıktın arabadan.
Çalışmıyor ki, motor durdu.
Durdu mu? Bu ne be? Bir tokatta işi bitti arabanın.
Evet, güzel gidiyordum ama tek vuruşta işi bitti.
Tamam. Hadi çek arabanı da sıradaki yarışmacıya geçelim. Bir sonraki yarışmacı Trıvıdankos. Arabası da çok şekil görünüyor. Alfa Romeo. Trıvıdankos, neden bu arabayı seçtin? Güzel mi drift yapılıyor bu arabayla?
Açıkçası bilmiyorum ama tipi hoşuma gitti.
Tipi mi hoşuna gitti? <laughs> Senin gibi bilimsel gerçeklerle hayatına yön veren bir adam nasıl sadece tipi güzel diye bir araba seçer ya? Bu kadar önemli bir yarışta.
Açıkçası yedinci sıradayım ve ilk üçe girebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü artık az yarış kaldı. O yüzden şu an eğlencesine yarışıyorum diyebilirim.
Ha, tamam. İlk üçe girmekten ümidini kesti Trıvıdankos. O yüzden de böyle rastgele bir arabayla gelmiş ama güzel gidiyor. Evet, aha, güzel gidiyor dedik, çarptı. Birkaç yorum okuyalım. Vay, güzel döndü. Nerede kalmıştık? Ee, okuyalım şöyle. Halim Emre Dede. Abi niye video atmıyorsunuz? iki üç haftada bir atıyorsunuz. Ya iki günde bir video atıyoruz Emre Dede. Sen kanala girip bakman lazım. Bildirim bekliyorsan aha çok beklersin. Çünkü her zaman bildirim gelmiyor. İki günde bir video atıyoruz kardeşim. Evet. Yunus Emre Uzun. Abi Among Us gelsin. Yoruma kalp bırakır mısınız? Bir de otobüs simülatör oynayın. Otobüs simülatör mü? Ya aslında var ya, her türlü oyunu oynarız biz. Oynarız da siz izlemezsiniz. O yüzden de izlediğiniz şeyler oynuyoruz ya. Otobüs simülatörü sen izlersin ama herkesin izlemesi lazım. Yoksa olmaz yani. Avengers. Evet, Avengers diye biri yazmış. Ee, örümcek. Oha! <laughs> Pervane göle uçurdu Trıvıdakus'u. Geçmiş olsun Trıvıdakus. Suyun içinde konuşamıyor tabi. Trıvıdakus'un ve Alfa Romeo'sunun işi bitti. Sıradaki yarışmacıya geçiyoruz.
Bir sonraki yarışmacı Sincap Akiltos, e, Lamborghini çakması Zentorno ile yarışıyor. <laughs> Neden böyle bir hızlı araba seçtin Sincap? Hızlı arabalarla daha mı iyi drift yapılıyor?
Tabii tabii. Hızlı arabayla drift yapılır zaten. Yavaş araba nasıl böyle drift yapsın, birden dönsün? Bak bak şimdi hop. Bak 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 hop. <laughs> Gördün mü?
Evet. Bakalım Sincap Akiltos yarışı tamamlayabilecek mi? E, beşinci sırada Sincap ve on dört puanı var. Yorumlara devam edelim. Hanım Gamze Sarı demiş ki Joker ödevlerimizden sana ne? Ne demek ödevlerinizden bana ne ya? Ben bu ülkenin insanı değil miyim? Siz de bu ülkenin geleceği değil misiniz? Ödevlerinizi yapacaksınız. Kızarım ha! Bilim adamı olacaksınız. Önemli yerlere geleceksiniz. Ülkemizi dünyanın süper gücü yapacaksınız. Dünyanın en güçlü ülkesi biz olacağız. Neyse kızdım. Ee, Musab Başaran. Abi Abuzi'ye Brawl Stars oynatır mısınız? Lütfen kaçtır yazıyorum oynatmadınız. Bra Abuzi ne anlar Brawl Stars'dan ya? Oynamaz bence. Ya aslında oynar da çok kötü oynar ve süper oynadığını söyler. Heh, süper oynamadığı zaman da izlemek zevk vermez. Oha! Çaktı pervane. Vay be! <laughs> Şanslısın Sincap.
Evet, <laughs> göle uçacağım sandım.
Taha Aydın. Zuba diye bir oyun var, onu oynar mısınız? Zuba diye bir oyun. Ha tamam. Bunu belki Örümcek Bebek oynar ya. Belki de Örümcek Çocuk oynar. Ama ben oynamam. Bu nasıl oyun ya? Ya da söz vermeyeyim. Belki ben de oynarım ya. Sincap da galiba yarışı tamamlayacak. Şurada bir tane pervane kaldı. Aha geçti. Bitirecek o da ya. Ha şurada da pervane varmış. Aha sıyırdı. Evet hemen bir yorum daha okuyalım. Horoz Baba Nege. Merhaba ben Şanlıurfa'dan yazıyorum ve videolarınızı çok seviyorum. Hepsini beğeniyorum. Teşekkürler. Şanlıurfa'ya selamlar. Oha göle uçtu.
<laughs> Bitirdim bitirdim. <laughs>
bir dakika elli üç saniyede tamamladı Sincap. Örümcek adamı geçemedi ama. Ve son olarak A grubunun sonuncusu Karınca Adam yarışacak. Arabası da Ocelot X A yirmi bir. Evet A grubunda sonuncu sırada Karınca Adam. Biz yorumlara bakalım. Ne demiş e, Samet Akgül? Ben her videonuzu izliyorum ve çok eğleniyorum. Geçenlerde her yaşta insan bizi izleyebilir demiştiniz. Doğru dediniz. E, mesela ben on dört yaşındayım ama hala zevkle izliyorum. Evet Samet, teşekkürler. O zaman tekrar hatırlatalım. Bunun yaşla bir alakası yok. Bizim videolar öyle, ayıptır söylemesi. Ama ben de mesela bazen sevdiğim çizgi film çıktığı zaman e, kaç yaşında adamım yine de oturup izliyorum ya. Tabii vaktim olursa.
Bence bütün büyükler böyle. Ama vakit bulamıyorlar ya. Büyüklerin çok işi oluyor. Evet, Brawl Apo. Abi ben önceden Bla Bla abiyle konuştum. Bla Bla abiye sorun. Önceden Osman diye sorun. O beni hatırlar. Yorumlardan konuşmuştuk. Kandırmışlar seni kardeşim. Bla Bla'nın Bla Bla adıyla bir YouTube hesabı yok. Yani Bla Bla yazmış olamaz. Öyle her söylenene inanmayın kardeşim. Kendine Bla Bla diye isim koymuş birisi yorum yazıyor. Sen de hemen Bla Bla zannediyorsun. Biraz uyanık olun ya. İnternette her söylenene inanmayın ya. Sahte hesap onlar kardeşim, sahte, sahte. Oha gitti. Karınca adam da yine şuraya düşer mi acaba? Ne? <laughs> Yola düştü ya. Kestirmeden yarışı tamamlayacak ha. Dur bakalım şu pervaneye geçebilecek mi? Oha geçti. Ha. Şuradan da geçsin bakalım. Var ya yarışı bitirirse efsane olur ha. Pervane göle uçuracak dedim. Yolun yarısını atlattı direkt. Bitiş çizgisine yakın bir yere attı ya. Aha bitirecek. <laughs> Bir dakika otuz üç saniyede tamamladı karınca adam ve bugünün birincisi oluyor.
Yarışı bitirdim galiba. Bu bir rüya olmalı.
Gerçek gerçek. Hadi yine iyisin. <laughs> Tehlikeli yarışın ilk drift yarışında kazanan karınca adam oluyor. İlk kez birinci oldu karınca adam ama sonunculuktan kurtulamadı. Puanını dokuza yükseltti. Örümcek adam ikinci oldu. Puanını on dokuza yükseltti. Hala ikinci sırada. Sincap da üçüncü olarak bir puan aldı ve hala beşinci sırada. A grubunun lideri hala benim, ayıptır söylemesi. Evet, drift yarışı hoşunuza gittiyse bol bol yorum yazın ve beğen tuşuna kesinlikle basın. Başka bir macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.